Ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen.
Abi istediğin yok. Yani abi çok iyi İyisen inşallah.
Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun. Aleyküm selam. Allah sizden razı olsun inşallah. Memlekette sizin bir şeyiniz var, bir karşılığınız var. Ailece.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Yok yok, önemli değil. Ben şey oldum. Hoş geldin başkanım.
Bizim mahallede de var. Merkez mahallede de var.
Hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun.
Ahlen ve sahlen, ahlen ve sahlen.
Eyvallah. Selamünaleyküm.
Selametle baba.
İyisin inşallah.
Selam. Vallahi نحن تو جينا اليوم حماد شاهد المختار اسماعيل.
Abdurrahim Toru dedi. Dedi baba çabuk motoru çevir. İnan et eski dostumuz yani.
Allah razı olsun.
Babadan dost.
Eyvallah, çok teşekkür
Çöftehan'da eskiden yani babası esnaftı. Hacı İbrahim Toru rahmetli o dostumuzdu.
Allah razı olsun.
İnan et yani çok memnunuz. O günden bugüne kadar inan et var ya. Hani nasıl anlasam bunlardan gurur duymamız lazım.
Allah razı olsun.
Sayın Vekilimiz zaten gönlümüzün vekilidir. Kendisine ziyaretinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Abisinden kalan bize bir yadigardır, emanettir. Bu vesileyle onun da ruhunu şad edelim inşallah. Allah rahmet eylesin diyelim. Bizim için değerli bir kardeşimizdi. Bugün onun temsilen de kardeşimiz Abdurrahim Toru gelmiş burada. Sıralaması bizim için hiç önemli değil. Bizim için 14'te 1 de aynıdır. Biz partili olduğumuz için, dava adamı olduğumuz için desteğimiz tamdır. Benim temennim inşallah 14'e 14 inşallah çıkarız. Allah hayırlı uğurlu etsin diye.
Sayın Vekilime teşekkür ederim. İnşallah başarılı olurlar. Sayın Reis için var gücümüzle çalışacağız. Bu güzel genç kardeşlerimizi de bu yolda başarılar dileriz. Rabbim yardımcılar olsun. Sağ olun, var olun.
Peşindeyiz. Bu yolun peşindeyiz. Allah hayırlısını versin.
İnşallah.
Vallahi sevindik. Yani dünya kadar da herkes için, yani Erdoğan hatırı için, Allah hatırı için biz onun arkasındayız.
Tamam ben Allah razı olsun size.
Yani sonuna kadar.
Ya zaten
Ha, yani başka şeyimiz yok ha.
yaşın gibi değerli abilerimiz, büyüklerimiz sayesinde inşallah. Evet.
Ha, yağmur. Ha.
Başımızdan Allah hepsinden razı olsun. Bizim başkanımızdan, kadın kolları başkanımızdan, hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum buraya geldikleri için. Çok teşekkür ediyorum onlara. Allah onlardan razı olsun. Biz her zaman onlarla beraberız. Biz AK Parti'yi bırakmanız, Cumhurbaşkanı'nın yanındayız, Cumhurbaşkanı'nın yanındayız. Ve her zaman için biz Cumhurbaşkanı'nın yanındayız. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.